Bak Serdar'a sana, kupa sana, kupa sana, Sergen Yalçın bu gece Sergen Yalçın bu gece istifa edecek.
Sergen Candaş Tolga Işık. Seni stüdyoda bekliyor Sergen.
10 yaşındayım. Okulumu, evimi bırakıp bu soğukta geliyorum stada. Böyle futbol mu olur ya?
Türkiye'nin dedi en iyi forvetini alacağım. Beşiktaş taraftarını mutlu edeceğim dedi. Demedi mi abi ya? Hepimiz gördük. Demedi mi? Rahat olun dedi. Biz dedi şampiyonluğa oynayacağız dedi. Bütün dedi taraftar dedi bizim dedi arkamızda dedi. Şampiyonluğa oynayacağız. 10 binlerce Beşiktaş taraftarı bugün burada ya. Ne izliyoruz biz ya?
Sergen gelme bir daha bu stada, istemiyoruz seni kardeşim. Abi bu nedir ya? 1,5 milyon borcum var. Niye böyle? Sergen gelme bir daha bu stada, istemiyoruz seni kardeşim.
Abi
Şenol 3 saat yol geldim ya.
50 tane top girmez mi ya? 50 tane ya.
2 tane şut var kale. Kaleye 2 tane şut var. İkisi de gol oldu. İstifa! Yönetim istifa! Yönetim istifa!
Bak abi. Rafa Silva.
Fikret Orman oley!
Abi.
Orman oley! Abi konuştu.
Rafa Silva'yı küstürdüler mi arkadaşlar?
Evet abi.
Muçi benim takımımda yok dedi. O zaman Sergen Yalçın çıksın. 10 numarada oynasın. Arkasında da Candaş Tolga oynasın. Okey miyiz abi? Okey mi? Sergen Yalçın çıksın, kendisi oynasın. Haftaya bak Muçi bize neler yapacak. Üzülerek söylüyorum.
Yok, Muçi bende
Başka da bir şey demiyorum. Sergen Yalçın, Serdar Adalı gelsin, taraftara hesap versin. Yazık günah. Millet buradan Beylikdüzü'nden gelmiş, Silivri'den gelmiş.
Bursa'dan geldik, Bursa'dan geldik.
Yazıklar olsun ya.
Biz inşaat mı yapıyoruz? Beşiktaş inşaat mı olduk biz? Beşiktaş Spor Kulübü mü olduk? Yani biz futbolcu mu alacağız? Tuğla mı alacağız? Hangisini alacağız?
Doğru.
Birinden birine bir karar vermemiz lazım.
Doğru söylüyor.
Şimdi gelelim şöyle başlayalım. Serdal Adalı döneminden başlayalım. Serdal Adalı geldi. Kimi aldı? Arroyo'yla Elen Ricardo aldı. Nerede onlar? Biri kulübe şey yaptı.
Çöp.
Kulübü resmen böyle hani iplemedi kulübü. Diğeri de gitti. İki maçta oynadı. Hatta adamlar diyor ki sözleşmesini feshedelim de Beşiktaş kulübüne bir an önce gönderin. Biz o sene 3 tane ya da 2 tane iyi topçu alsaydık bugün üçüncüydük. O gün üçüncüydük. UEFA'daydık. Hadi UEFA'dan düştük diyelim, konferanstaydık. Bugün bir Avrupa mücadelesi veriyorduk. Bugün bizim yedek kulübemizde kim var? Kim girecek abi sonradan oyuna? Kim girecek abi? Kim girecek? Salih Uçan var hala. Hala Rashica var. Hala Necip Uysal var. Ya yeter kardeşim ya. Kangren gibi ya. Kurtulamıyoruz. Jurasek var. Jurasek var. Ya Hoffenheim'in 4. sol bekini aldık. Masuaku'yu gönderdik. Hoffenheim'in 4. sol bekini aldık ya. Ya 17 milyon euroya Abraham'ı aldık. Ya ön direkten kafa vuracak mecali yok ya. Paulista sekerek oynuyor. Kardeşim oynatma ya. Adam geri dönemiyor ya. Vücudu yok. Geri dönemiyor artık, vallahi biz bıktık. Beşiktaş taraftarı olarak bıktık. Ya dedi ki Türkiye'nin en iyi sol kanadını getireceğim dedi. Transferin son günü gelen Jota Silva'yı izliyoruz.
Dedi ki Türkiye'nin dedi en iyi forvetini alacağım, Beşiktaş taraftarını mutlu edeceğim dedi. Demedi mi abi ya? Hepimiz gördük.
Dedi, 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 dedi.
Demedi mi? Rahat olun dedi. Biz dedi şampiyonluğa oynayacağız dedi. Bütün dedi taraftar dedi bizim dedi arkamızda dedi. Şampiyonluğa oynayacağız. 10 binlerce Beşiktaş taraftarı bugün burada ya. Neyi izliyoruz biz ya? Ya neyi izliyoruz? Artık çıldırmamak elde değil ya. Ya neler ya, bizi kandırdı resmen ya. Ya bizi kandırdı. Serdal Adalı bizi kandırmıştır. Serdal Adalı bu akşam şunu düşünecek. Beşiktaş inşaat kulübü mü oldu? Tuğla mı alacak? Futbolcu mu alacak?
Yönetim.
Tuğla mı alacak futbol? Sergen Yalçın'a bugün hepimiz sallıyoruz. Diyor ki Sergen Yalçın şöyle, tamam sallayalım. Abi kimi sokacak? Kimi? Ya kimi oyuna sokacak? Söyleyin. Ya söyleyin.
Takım topu oynamıyor.
Ya kimi oyuna sokacak?
Oynamıyor.
Ya Salih Uçan var, Necip Uysal var, Svensson var, Jurasek var, Taylan Bulut var. Ha, bir de sağ bek aldık Schalke'den. Schalke 2 Almanya Bundesliga'nın ikinci takımından Schalke'den 6 milyon euro verip Taylan Bulut aldık.
5, 6 milyon euro verdik. 6 milyon euro verdik.
Bir dolar oynamıyor. Oynamıyor. Ya bırakın bu işleri de bırakın da yani şu devre arası bari 2-3 tane 4 tane iyi topçu alın da geçen sene yapamadın ya.
6 milyon yiyor abi. At koştursun abi, at.
Serdar Başkanım geçen sene yapamadın bize U18'den U19'dan 2 tane adam aldın ya. Bak şimdi ben seni uyarıyorum bak bu kadar milyonlarca Beşiktaş taraftarı var. 4 tane iyi adam al bugün Beşiktaş'a. Bugün Beşiktaş zaten 3. olur.
Abi
Ya şu an 3. olur. Yapacak bir şey yok artık.
Karabayı alsın 25 milyon ya.
Ama artık yani bak şimdi diyoruz ki Sergen Yalçın'a sallıyoruz. Sergen Yalçın'a sallıyoruz değil mi? Şimdi Ole geldiğinde ne yaptı? Bu taraftar Rize maçında da vardı. Son dakika Rize maçına kaybettik. Ondan başka hiç Konya maçını kaybettik. Ole diyoruz ya, Konya maçı 9 kişi kaybettik. 9 kişi ATB yenildik. Ole diyorsunuz hala ya. Abi bırakın Beşiktaş, bırakın Sergen Yalçın bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bugün bence takım iyi mücadele etti. Yani olacak bu zaten. Daha çıkmıyor. Çıkmıyor yani, çıkmıyor.
Oynamıyor.
Olmuyor.
Takım oynamıyor.
Yani ne yaparsak yaparız takım oynamıyor. Takım oynamıyor. Bu takımın şeyin yeri yok.
Yazıklar olsun. Bak çocuk öğrenci. Abi çocuk öğrenci 30 bin lira kombine parası verdi ha.
Yani ben şunu söylüyorum. Bugün de Serdar Adalı'ya yine aynı şekilde söylüyorum. Serdal Adalı bugün Beşiktaş inşaat mı olacak? Yani şu Tüpraş Stadyumu Beşiktaş inşaat mı olacak? Beşiktaş Spor Kulübü mü olacağız? Biz oyuncu mu yetiştireceğiz? Tuğla mı alacağız? Birinden birine karar verelim artık.
Bak Serdar'a sana, kupa sana, kupa sana, Sergen Yalçın bu gece Sergen Yalçın.
Abi sırayla
Sergen Yalçın bu gece istifa edecek. Sergen Yalçın bu gece istifa edecek.
Abi bir alayım. Abi bir alayım.
Sergen Yalçın.
Karabağ 25 milyonluk değeri var. Karabağ'ı getirelim milyona. Fikret Başkan şampiyon olmazsak bir şey bilmiyoruz. Karabağ'ın takımını getir. 25 milyonluk. 50 milyon ver al. Al.
Sergen Yalçın ve Serdal Adalı bu gece istifa edecek. Yoksa bu taraftar bir daha bu stada gelmeyecek. Ben Beşiktaş kongre üyesiyim. Bu stada bu taraftar gelmez. Gelmez. Bu gece istifa edecekler. Yazık günah bu taraftara, yazık günah.
Sergen, Candaş, Tolga, Işık. Seni stüdyoda bekliyor Sergen. Bekletme, mukavelende vardı. Biraz askıya aldı. Sergen
Fikret lazım, Fikret.
Şenol, Fikret el ele hep beraber Beşiktaş onlar kurtarır. Fikret Orman, oley! Fikret Orman, oley! Fikret Orman, oley!
10 yaşında yeni var, konuşsun.
Abi çalıyordu, çalıyordu ama şu an.
Abi bir dakika, bir dakika.
Bir dakika. Var ya, suçlanacak en son kişi Sergen Yalçın.
Fikret Orman diyorlar da son sezonlarını söylesin.
Kuracağı Abi, Cengiz Ünder'i ben almadım ya.
Şu tarafa doğru alayım. Şu tarafa doğru alayım.
Abi sen iki tane
Gökhan Sazdağ'ı aldı.
Abi Fikret Orman çalıyordu ama en azından bizi mutlu ediyordu abi.
Yok çalmıyor.
Fikret Orman.
Bu saatten sonra şikayet devri bitmiştir. Artık hükümsüzdür Adalı. Allah'a emanet. Yolu açık olsun. İki atçı beraber yolunuza bakın abi. Biz sizi istemiyoruz.
Fikret gelsin, Fikret.
Yaşındaki yeğenime verdir.
10 yaşındayım. Okulumu, evimi bırakıp bu soğukta geliyorum stada. Böyle futbol mu olur ya? Böyle futbol mu olur? Ben şu an uyumam gerekirken taraftarım.
Sergen
İstifa! Sergen istifa! Şenol Güneş gelsin, Fikret Orman gelsin.
Abi ben şunu söyleyebilirim mi? Ya şimdi taraftarımız burada yönetimle hocayı istifaya davet ediyor ama yani son 3 sezonlara göre özel 15 tane hoca geldi, 4 tane yönetim değişti.
Aşçıoğlu'na peşkeş çekildi ha 2 gün önce. Aşçıoğlu'na peşkeş çektiler Beşiktaş'ı.
Ya ayrı konu.
Aşçıoğlu Beşiktaş'ın herkesin namus davasıdır. Bak orada bizim kadın avukatımızı tartakladılar. Aşçıoğlu'nu biz kazandık. Serdar'cığım peşkeş çekti. 3 günlük kurulan firmaya bak, Serdar'cığım peşkeş çekti. Bak Serdar çok ayıp etti, terbiyesizlik yaptı. Buradan seçim zamanı yalandan tabelayı götürdü Aşçıoğlu'na. Asamadın, adamı çıkartamadın. Bak Aşçıoğlu %35'e 65 yapılmış bir projedir. Bak 35'e 65. Dikili taşı da peşkeş çekecek. Hiçbir Beşiktaş taraftarı burada Vedat abim divan kurulu üyesi müsaade etmeyin Beşiktaş'ın mallarına kimsenin çökmesine.
Yazıklar olsun.
Fikret Orman acil göreve Şenol Güneş'le beraber, Hüseyin Yücel'le beraber. Dostum
Bir saniye. Sırayla.
Arkadaşlar bir saniye. Beşiktaş'ı yönetemiyorsunuz. Beşiktaş'ın yakasını bırakın. Sergen sağ sol geri. Sergen röportajlarda Candaş'la beraber sallıyordun.
Getirin Şenol'u, getirin Fikret'i. Gelsinler, kan değişikliği olsun. Fikret'e buradan sesleniyorum. Ali Koç'u alsın. Hüseyin alsın yanına. Bir de Şenol alsın gelsin. Beşiktaş'ı yönetemiyorsunuz. Beşiktaş'ın yakasını bırakın. Buraya kan değişikliği lazım Beşiktaş'ta. Beşiktaş'ın yakasını bırakın.
Helal olsun kardeşim.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Ben bekliyorum. Bayağıdır bekliyorum.
Gel hocam, gel seni alalım. Sonra abi alıyorum.
Beşiktaş tarihinde 3 sene kendi 3 maç üst üste kazanamadı. Tarihte görülmedi. Sergen Yalçın 4 maçtır iç sahada kazanamıyor. 2 mağlubiyet, 2 beraberlik. Son dakikada gol yiyorduk. Beceriksizler atamadı. Başkan hükümsüzsün. Kongrede nasıl ibra olduğunu da biliyoruz. Başarısızlığın da ortada. Artık sonu kınışları bırakıp bir yoluna baksan mı diyoruz. Biz seni istemiyoruz. İstifaları duyuyorsun. Artık yakamızı bırak. Sergen Yalçın'la beraber bizim yakamızı bırakın abi. Biz mutlu olmak istiyoruz. Bak biz yine geliriz ama biz sizi görmek istemiyoruz. Bizim hakkımız yeniyor. Hani kapıda yatacaktınız? Hani kapıda yatacaktınız? Atmışlar Instagram'dan bir tane post.
Güle güle ağlar.
Yönetim istifa! Yönetim istifa! Son bir şey söyleyeceğim. Instagram'da paylaşım yaptığınız yorumsuz diye biz taraftar olarak tepki veriyoruz, siz veremiyorsunuz. O yüzden defolun gidin.
Tek şey söylüyorum.
Abimi alayım. Abimi alayım. Abimi alayım.
Fikret gelsin kombine alalım. Fikret Orman. Fikret Orman oley.
Selamünaleyküm. Herkese hayırlı akşamlar. Bugün kardeşlerimi savunmaya geldim. Taraftar kardeşimin hakkını savunuyorum. Bugün bu taraftarın hakkını vermiyorsanız gidin. Necip! Necip! Otel değil, otel değil Necip. Kalk oğlum kalk. 2 sene ben felç oldum. Dünyaca insanı ev sahibi ettim.
En sakin ben konuşacağım herhalde. Öncelikle arkadaşlar bağırmaya çağırmaya gerek yok. Ben 4 yıldır bu stada geliyorum. Ben 98'de Valerenga maçına gelmiş adamım. Şunu anlatayım. Kurumsal bir firmada, İtalya firmasında çalışıyoruz. İtalya CEO'nun önüne bile video düştüyse Sergen de Serdar Adalı videoları izliyordur. Şimdi ufak tefek eleştirilerimiz var. Şu var. İlk önce Sergen hocamıza bir eleştirimiz var. Şimdi Sergen Hoca, ben sayıyorum tek tek. Kağıt vardı, kağıdı düşürmüşüm sinirden. Galatasaray Mert Günok 2 puan. Yurasek Gençler Birliği 3 puan. Kasımpaşa Abraham 2 puan. Orkun Fenerbahçe 3 puan. En son Samsun Fenerbahçe Cengiz 2 puan. Bugün de Elbiler mi? Gökhan Sazdağ mıydı? Neydi çocuk yedi gol? 2 puan. Toplam 14 puan yapar. Bu takım bugün lider olur. Şu var. Senin en büyük sıkıntın şu hocam. Şu cümle bizi şampiyonluğumuz seneden çok uzak bir cümle. Şunu dediğini çok iyi hatırlıyorum. Biz savaş yeni başlıyor. Biz mücadelemiz yeni başlıyor. Bugün dediğin şu. Ben bireysel hataları çözemiyorum. Ben bunları çözemiyorum. Beşiktaşlar burası Beşiktaş camiası. Bireysel hataları çözemiyorum ama diye bir cümle yok. Bak 6 tane oyuncu saydım.
5 tane oyuncu da ilk 11'de oynar bugün. Yani sana büyük camiasın. Bu oyuncular maç kazandıracakken sana maç kaybettiriyorlar. İkinci bu olay bugün vardı, Halil Umut Meler vardı. Taraftarımız bunu unutuyor. Çok net bir offside var. Verildi yediğimiz gol. Penaltıyı yedi. Ama bunlarla maalesef camiamız uğraşamıyor. Enes var, programa çıkıyor. Hatta bugün bana bir video attı. Ya dedi bak eskilerden bahsediyorsun dedi. Ona da selam olsun buradan. O sezon Galatasaray küme düşerken Özhan Canaydın hakem hatırlamıyorum, düdük astırmıştı. Beşiktaş'ta bunu yapabilecek yöneticiler yok. Artık sinirimiz bozuldu. Bir gelelim diğer konuya. Beşiktaş 100 milyon euro para harcadı bu sene. Bu takım Galatasaray'la Fenerbahçe yarışamaz dedik. Bize kızdılar. 30 milyon euro harcamış. Trabzonspor yarışabiliyorsa demek ki bizde bir takım sıkıntılar var demektir. Ernest Muçi bu takımdan kovulup gidiyorsa demek ki bizde sıkıntılar var demektir ya. Bunlara bakmamız lazım. Bugün Çerni oynayamıyor abi o bölgede. Bilal Toure oynayamıyor. Ya her bir bölgede adam eksik. Yani bu takımı planlarken ne düşündünüz? İkinci sıkıntı her gelen diğer yönetime sallıyor abi. Bu çok kolay bir şey. Yani bakın ben şunu üzülüyorum. Artık yani şu size bence düşünce yöneticiler olarak elinizi vicdanınıza atla şu koymalı size. Kupa kurası çekiliyor. Birinci torbadan girdik işte hatırlamıyorum. İnşallah diyor Beşiktaş gelir bize diyor. Bak Samsun, Eyüp mi Kasımpaşa demiyor. Neyse orada. İnşallah. Bunlar üzücü şeyler arkadaşlar. Bundan 4-5-10 sene önce Fikret Orman döneminde berabere kalkan fotoğraf çektiriyorlardı ya. Bu hale düşürdüler kulübü. Bizi vizyonsuz insanlar yönettiği için biz bugün bu haldeyiz. Vizyonlu insanlar yönetse bu halde olmayız. İşte ben bu yüzden kongresi oldum. Bu kardeşlerimiz üzülmesinler diye. Beni parayla satın alamazlar. Çünkü ben Beşiktaşlıyım.
Seçime gidiyoruz.
Abi ibra edilmiyor adam. İbra şeyleri topluyorlar. Niye ibra edilmiyorsun Serdar Başkan? Bir düşün bakalım. Çok konuştum, kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin.
Bir kere kazansak, bir kere yönetim düzgün olsa Rafa Silva kalırdı. Düzgün bir maç oynardık, yeter ya.
Üçüncü sınıf televizyon yorumcusunu antrenör diye getirdiniz, böyle oldu.
Buyur abi. Görüşlerin nedir?
Yani bugün <laughs> Beşiktaş zaten son 3 sezondur kötü. Her sezon zaten böyle Ekim-Kasım ayında lige havlu atıyoruz. Yaklaşalım ha. Ya Beşiktaş zaten her zamanki Beşiktaş. Son 3 sezondur kötüyüz. İşte lige son 3 sezondur işte Ekim-Kasım ayında lige işte havlu atıyoruz. Yani işte her maç sonunda gelip işte Beşiktaş'ın efendim rezilini izleyip ve gelip bugün burada efendim Beşiktaş'ı efendim linçliyoruz. Ama ben bugün Beşiktaş hakkında artık bir şey konuşmak istemiyorum. Yani Beşiktaş hakkında bir şey söylemek istemiyorum. Sadece bugün Türk futbolundaki adaletsizliği efendim hakkında konuşmak istiyorum. Yani Beşiktaş kötü futbol oynuyor. Kötü sonuçlar alıyor ve her sezon işte Ekim ayı işte bu aylarda efendim lige havlu atıyoruz. Ama ya tam tersi Beşiktaş tam tersi iyi futbol oynasa da kaliteli futbol oynasa, şampiyonluğa falan oynasa da ama sadece Galatasaray'ın başarısı üzerine ve şampiyonluğu üzerine dizayn edilmiş bu ligde Beşiktaş yine falan böyle hiçbir şey yapamaz. Ben hiç şey düşünmüyorum. Öyle işte geçen işte Samsunspor maçında gördük. İşte Samsunspor'un net işte penaltısını vermediler. Ondan sonra işte bu ligde yani Galatasaray'ın kullanıldığı bir gerçeği var. Yani Dediğim gibi Beşiktaş bugün çok kötü futbol haricinde efendim tam tersi çok iyi futbol oynasa, şampiyonluğu da oynasa Galatasaray'ın kullanıldığı birlikte, Galatasaray'ın başarı üstüne dizayn edilmiş birlikte Beşiktaş'ın falan yapacağı hiçbir şey yok. Yani bu kadar söylemek istiyorum. Ya son olarak da şunu söylemek istiyorum. Buradan Beşiktaş, Fenerbahçe ve Trabzonspor.
Fikret Orman oley! Fikret Orman oley! Fikret Orman oley!
Buradan
Fikret Orman oley! Adalı istifa!
abi
Adalı istifa! Adalı!
bak Galatasaray hegemonyasını yıkmamız lazım. Buradan bak Beşiktaş, Fenerbahçe.
Serdar bunu yıkamaz ki. Galatasaray maçından sonra konuştu mu?
Bak ben de bunu söylemeye çalışıyorum.
Galatasaray falan Beşiktaş maçından sonra.
Bak bunu da söylemeye çalışıyorum bak.
Onun abileri var, onların izin alması lazım.
Geçen hafta Fenerbahçe
Egoisti bırakması lazım, egoisti.
Galatasaray derbisinde bak hakem hatası falan hakemlik bir şey yoktu. Ama ne oldu Dursun Özbek? Hemen Galatasaray Fenerbahçe maçından sonra federasyonu ziyaret edip hakemleri şikayet etti. Ne oldu karşında? Samsunspor maçında oldu. Ama hakemler her maç bizi burada doğuruyor ama bizim yönetimden ses çıkmıyor. Ben buradan da Beşiktaş, Fenerbahçe ve Trabzonspor yönetimine buradan sesleniyorum arkadaşım. Siz gerekirse ülke ayağa kaldırın, siz de federasyona basın. Ondan sonra bu Galatasaray hegemonyasını yıkın. Yoksa her sezon böyle bariz böyle kollana kollana efendim Galatasaray'ın şampiyonlukunu her sene izlemeye bile devam edersiniz.
Abi Sergen istifa etsin acil.
Sergenlik bir şey yok abi, takım kötü.
Acil Sergen gitsin abi.
Abi maç hakkında bizim daha bir görüşümüz kalmadı. Bugün Antep'i yensek haftaya Trabzon bir umudumuz olacak. Lige tutunacağız. Biz bir türlü lige tutunamıyoruz. İyi futbol da iyi futbolcularla oynanıyor. 90 artı bilmem 9 Osimhen falan filan da var ama Rovaşata gol, adamlar puan alıyor. Biz artık bıktık. Biz bıktık. Adam Osimhen'le Icardi ile oynuyor. Ben El Bilal Toure ile Abraham'ın gol atmasını falan bekliyorum. Artık yeter. Sergen, arka direk Larin diyordun. Cengiz'i bana verin. Ligin starı yapayım falan diyorum. Dakika 20 Cengiz'in adeli attı. Bize hikaye anlatma. Bura kahramanlık yeri de değil. Yapamıyorsan bırak. Serdal Adalı. Hasan Arat'tan enkaz devraldın. Tamam eyvallah, sıkıntılar var. Bu takıma devre arası iyi futbolcular gelmezse Sergen de Serdal Adalı da gidecek. Bu kadar.
Serdar Adalı ne oldu verdiğin sözler Serdal Adalı?
Ben bir şey söyleyeceğim ya. Ben bir şey söyleyeceğim.
Git! Abi kısa ve öz bir şey söyleyeceğim. Ole Gunnar geldiği zaman zaman istedi değil mi? Şimdi Ole Gunnar zaman istedi. Şu an Sergen'in istediği neydi ve şu an Ole'nin farkı neydi? Biz onu merak ediyoruz. Öz kaynak diye diye Sergen geliyor, Şenol geliyor. Habire bir döngüye giriyor. O gidecek, Bilic gelecek, onu beğenmeyecek. Sergen ve Şenol bir daha gelecek. Bu anlayışın bitmesi lazım. Artık farklılık lazım oyuncu olarak, yönetim olarak. Biz eskileri istemiyoruz. Yani hayırlısı olsun. Yani böyle giderse maçlara gelmeyi de düşünmüyoruz. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar abi. Yani pek de bugün bizim için iyi akşamlar olmadı.
Ya her zaman gibi takım Beşiktaş. Ya kendi evinde abi her maç daha da kötü Anadolu bir takımı gibi oynamaya başlıyoruz. Bunun da sebebi yani Sergen Yalçın. Yorumcuyken neler söylüyordu? Geldi abi, ilk geldiği günden beri sen yoksun abi. Alanya'da puan kaybettin. Göztepe'ye karşı top oynamadın. Fener'de 2-0'da maç verdi. Kasımpaşa'ya öne geçti maçlarda puan verdin. Gençler Birliği'ne puan verdin. Abi yani ben ne diyeyim ki? Bak şimdi sana sadece şu bir şey.
Hocam bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Serdal Adalı, Sergen. Bak sizi seviyoruz Sergen. Seni seviyorum kardeşim bak. Ben eski koyu bir Beşiktaşlı olarak söylüyorum. Senin maçlarında geldim izledim. Bak ayağınızı denk alın arkadaş. Bu taraftar gönderir sizi. Futbolcular da dahil. Okan seni seviyoruz. Okan diyorum ya. Orkun. Beynim döndü kardeşim ya.
Abi bak şu adama laf ettiniz. Gelen her ön yönetim bu adama laf etti gördüğün gibi. Ama biriniz şu adamı tırnağa kadar olamadınız. Adam stadı yaptı, tesisini yaptı, her şeyini yaptı. Abi buna gelirsek bak bu adamın yolunu kestiniz. Adam bu takımı şampiyonluğu yarışacak bir takım oyuncuları alacaktı. Geldin Samet Aybaba, Feyyaz Uçar. Abi hepiniz tek tek geldiniz. Adamın yolunu kestiniz. Ya ne istiyorsunuz Beşiktaş'tan abi ya? Yani ne istiyorsunuz? Bak, hakeme gelince de zaten konuşacak bir şey yok abi. Zaten adalet diye bir şey kalmamış sizde. Abi yediğimiz golle basbariz offside var. Yani verilmeyen %100'lük bir penaltı var. Gidip de bir geri zekalıya sorsan o bile penaltı diyecek bir pozisyona sen gidiyor. Penaltı vermiyorsa Allah senin bin belanı versin. Sana da başka bir şey demiyoruz. Sene başından beri ne vaatler verip sen bizi kandırdın. Ya abi Beşiktaş Anadolu kulübü gibi bir şey olmuş. Yani o hale bile düşmüşüz. Biz bu kadar mı kötü hale geldik? Ben hala inanamıyorum ya. 2 haftada 2 derbi oynayacaksın. Abi neyine güveniyorsun sen şimdi? Ya haftaya Trabzon derbin var. Adamlarda Onuachu yok. Pino yok. Birkaç tane sakatları var. Adamlar korkmuyor senden. Niye? Çünkü senin ne halde olduğunu biliyorlar. Kolay bir maç geçeceğini biliyor. Sonraki hafta Fener derbisine sen Kasım ya Kadıköy derbi deplasmanına sen nasıl gitmeyi düşünüyorsun abi? Kadıköy deplasmanına sen nasıl orada nasıl galibiyet almayı düşünüyorsun? Sen bu iki haftada bu iki de zorlu deplasmanı nasıl geçireceksin? Sergen Hoca, Serdal Başkan. Abi Sergen Yalçın sen Rafa Silva istemedin. Bak Rafa Silva iki Beşiktaş, iki maçtır Beşiktaş Anadolu Kulübü gibi. Oynamıyor, top yok. Adam akıllı bir tane pozisyona girdiğimiz yok. Antep'in maç biz oynuyoruz maçı ama adamlar geliyor iki tane atak yapıyor, ikisi de gol oluyor. Yani yazık ya. Yazık. Yazıklar olsun.
Bitirdik hocam.